Herkese merhaba arkadaşlar. Seda Sayan da bu bölümünde Ali ve Ayşe mahkemeye gittiler. Çocukların velayeti için. Biliyorsunuz geçen gün Ali mahkeme açmıştı, dava açmıştı çocukların velayetini alma, almak için. Bugün de beraber adliye sarayına gittiler ve duruşmaya katıldılar. Fakat Ayşe'nin istediği gibi olmadı. Ali en sonunda velayeti ne yaptı, ne etti aldı. Bunu gözyaşları içinde izleyen Ayşe ise adeta kahroldu. Ben şimdi çocuklarımsız ne yapacağım? Seda Sayan'ı arayıp ağlayarak dedi ki Seda abla, ben çocuklarımı istiyorum. Ali benden çocuklarımı aldı. Ne olur bana yardım edin. Ben bu şekilde yaşayamam. Zaten Ali'm ortada yoktu. Çocuklar da artık yok. Ben şimdi ne yapacağım diyerek ağlamaya başladı.